Tekrar merhaba arkadaşlar. Daha önceki videomda üç çarpı üç Rubik küpün çözümünü göstermiştim. Burada size dört çarpı dört küpün çözümünü göstereceğim. Öncelikle bilmemiz gereken şey, üç çarpı üçte ortada bir tane taşımız vardı ve kenarlarda da üçer tane. Bunda ortada dört taş var. Kenarda da dörder tane var. Öncelikle bu e, beyaz e, renkten başlıyorum. Ortadaki dört taşın rengi aynı olması gerekiyor. Onun için yapmam gerekirse bakıyorum önce. Burada beyaz var. Onu yukarı alıyorum. Ve iki tane beyaz taşımız daha gelmesi gerekiyor. Biri burada, diğeri burada. Bunları aynı hizaya getirecek şekilde çeviriyorum. Evet, gördüğünüz gibi geldi ve bunu yukarı alıyorum. Şimdi arkadaşlar küpün e, yapımında bu beyazın altına sarı renk geliyordu üç çarpı üçte. Gene aynı şekilde geleceğiz ki bir terslik olmasın. Evet. Onun için herhangi bir sarı taşı seçiyorum. Evet. İki sarı geldi. Burada ikişer ikişer yapmamız gerekiyor bunları. Bu e, bitirdiğimiz, hazırladığımız sarı taşları aşağıya alıyorum. Onun için de bunu çeviriyorum. Çevirdiğimi tekrar e, geri yukarı almam gerekiyor. Beyaz taşlar bozulmasın diye. Onun için de sarı taşların bulunduğu yeri iki defa çeviriyorum ve sol tarafta boş bir alan oluşturuyorum. Geri yukarı alıyorum. Beyazlar yerine geldi. Evet. Ve iki tane sarı taş lazım aşağıya getirmemiz için. Biri burada, biri de burada.
Evet. O da tamam. Burada e, sarı taşları aşağı alacağız diğerlerinin yanına. Ve burada dikkat etmemiz gereken husus, bu ikili sarıyı aynı hizaya getiriyoruz. Sebebi bunu indirdiğimiz zaman sarılar yerine gelince beyaz bozulmasın diye. Evet. İndirdik. İki defa çeviriyoruz. Tekrar alıyoruz beyazı ve sarılar da gördüğünüz gibi yerine geldi. Şimdi kırmızı taştan başlıyoruz. Kırmızı biri burada, diğer üçü burada. Bunları ikili ikili yapacağız. Evet, gördüğünüz gibi iki taş oldu. Bunu çeviriyoruz. Yerine getiriyoruz. Şimdi sıra mavide. Burada işimiz kolaylaşacak fakat ben e, durumu anlamanız için bu mavileri bozacağım. Tekrar tek tek yapacağım. Evet. Burada bir mavimiz var. Solda, aşağıda. Sağda da bir mavi. Onların birini buraya getireceğiz. Bunu bir daha çevirdik. Mavi getirdik yerine. Kırmızıyı bozmamamız için maviyi aşağı alıyoruz. Kırmızıyı tekrar yerine getiriyoruz. Evet. Burada tekrar ikinci bir mavi var. Çeviriyoruz. Kırmızı bozulmaması için kırmızıların olduğu hizaya alıyoruz mavileri. Tekrar yerine getiriyoruz. Beyaz, sarı, kırmızı, mavi. Şimdi kahverengi taşları getireceğiz yerine.
Evet, e, bunlar da ikili ikili oluşmuş durumda. Bunu tekrar bozacağım. Evet. Bunları tek tek yapacağım arkadaşlar. Evet. Buradaki kahverenginin birini burayla eşleştireceğim. İki defa çevirdim bunu. Evet, gördüğünüz gibi eşleşti. Ve bunu sola aldık. Ve bu, e, burada bir tane kahverengi taşımız kaldı. Onu da eşleştireceğiz. Evet. Gördüğünüz gibi eşleşti. Ve diğer e, yapılanların bozulmamasına dikkat ediyoruz. Onun için mavilerin olduğu sıraya bu kahverengi getirdim ve bir sola aldım. Evet, şimdi bütün e, renklerin orta taşları yapıldı. E, şimdi e, sırada kenar taşlar var. Kenar taşlarında ortadaki iki renkleri getirmemiz gerekiyor. Burada beyaz ve kırmızı taşımız var. Onun yanına diğer eşi olan kırmızı beyazı arıyoruz. Nerede? İşte burada. Bunu aşağıya getireceğiz arkadaşlar. O beyaz kırmızı taşın olduğu yerin altına. Evet. Burada beyaz e, yukarıda, kırmızı aşağıda olacak şekilde buraya getiriyoruz. Sonra bunu yukarı alıyoruz.
Burada uygulamamız gereken şey, orta taşları bozmadan bu kenar taşları, kenar orta taşları yerine getirmek. Ne yaptık? Kırmızı, beyaz yukarı aldık. Bunu bir sağa çeviriyoruz. Yukarı, tekrar sola ve aşağı alıyoruz. Gördüğünüz gibi beyaz ve kırmızı orta kenar taşlar yerine oturdu. Sonra bakıyoruz, e, beyaz yine. Beyaz, yeşil. Eşini arıyoruz. Eşi nerede? Burada. Ne yapmıştık? Beyazı e, bu yüzeye aldık. Diğerinin yanına getiriyoruz. Üstü çeviriyoruz. Arkaya alıyoruz. Tekrar geri getiriyoruz. Ve indiriyoruz. Evet. Beyaz, yeşil. O da tamam. Şimdi bakıyoruz. Mavi, beyaz. Nerede? Burada. Evet. Şimdi bunu yukarı aldık. Eşleştirdik. Burada dikkat etmemiz gereken husus, bu sağdaki beyaz ve kırmızı bölümün olduğu efendim yerde yapılmış olan kenarın yer almaması gerekiyor. Yoksa bu beyaz beyaz mavi yaptığımızda burası bozulur. Onun için ne yapıyoruz? Buraya bozuk bir kenar indiriyoruz. Ve işlemimize devam ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi beyaz mavi de tamam. Beyaz kırmızı bozulmadan duruyor. Beyaz yeşil. Şimdi sırada kahverengi beyaz var. Evet, üstte beyaz rengi getirdik. Diğer kahverengi burada.
Bu yerinde değil. Onun için e, burada arkadaşlar bir çevirme metodu uyguluyoruz. Beyaz ön tarafa gelecek şekilde bir, iki, üç, dört, evet, beş. Şimdi bunu yukarı alıyoruz. Üstü çeviriyoruz. Geri. Evet. Burada kenar taşları efendim, çevirdiğimiz anda yani orta taşlar bozulmadı. Şimdi herhangi bir renkten devam ediyorum. Burada sarıdan başlayalım. Evet. Sarı mavi burada. Diğer eşi nerede? Bakıyoruz. Burada. Sarının e, burada ön yüzeye gelmesi için bunu bir tur çevirdik. Tekrar çevirdik ve sarı mavinin altına kenarı getiriyoruz. Bakıyoruz önce bozuk bir kenar lazım burada. Evet, burası bozuk. Bunu yukarı alıyoruz. Evet. Sarı mavi geldi. Başka bir sarı renk. Evet, sarı kahverengi burada. Diğeri de olmaması gereken yerden ne yapıyorduk? Bunu çevirmek için bu tarafa aldık. Evet. Sarı renk bu yüzeyde. Bunu yukarı aldığımız anda yanına geliyor ve bunu yerleştirmemiz için aynı şekilde üstü çevir, yukarı, geri. Olmadı.
Evet. bir, iki, üç, dört. Köşe taşını tekrar yerine aldığımızda bu taş da geldi. Burada bakıyoruz. Sarı olmayan başka orta taşı var mı? Yok. Aşağıda yok. Ve bu, bu kenarda. Yeşil e, kahverengi renkli taşı oradan çıkarmamız gerekiyor. Bir kenara alıyoruz. Evet. Beyaz yerine getirdik. Ve o taş burada. Kahverengi yeşil renkli orta taşları, kahverengi mavi taşların olduğu bölümü almak için bu hareketi yapıyoruz. Köşe taşı tekrar yerine. Evet, burada bir tane taşımız kaldı. Mavi kahverengi. O da burada. Beyaz köşe taşını yerine getirince o diğer de yerine gelecektir. Gördüğünüz gibi üst bölümler olduğu gibi tamamlandı ve bu alt sıramız kaldı. Onun için küpümüzü ters çeviriyoruz. Ve bakıyoruz. Evet. Sarı yeşil burada. Sarı kırmızı taşlar evet yerinde. Sarı mavi o da burada. Ee, burada yapmamız e, gereken şey arkadaşlar, bu e, sarı renkleri yukarı almak. Onun için de yapmamız gereken bir uygulama var. Bozuk e, orta taşların olduğu bölümü sağ tarafa getiriyoruz. bir, iki, üç, dört, Evet. Kahverengi yüzey önde alacak şekilde başlamıştık. Buraya dikkat ediyoruz. Gene kahverengi yüzeyi bana bakacak şekilde ön tarafa getirdim. Ve tekrar e, bozuk olan bir kenar vardı burada. Sarı, kırmızı renkler yer değişecek. Onun için de deminki uygulamanın aynısını yapıyoruz. Burada diğer yerler e, bozuldu. O hiç sorun değil. Uygulamamızı yaptığımızda onlar da yerine gelecektir. Ne yapıyorduk? Yukarı, iki, yukarı, iki, yukarı, üç, dört defa bu hareketi yaptık. Kahverengiyi tekrar bu tarafa getirdik. Ve üst tarafı sarıları hepsini yerine getirdik. Ve renklerini ayarladık. Şimdi sıra köşe taşlarında. Önce bakıyoruz yapılmış bir kenar köşe taşı var mı? Evet. Sarı, mavi, kırmızı sol tarafta yapılmış. O yerinde, yerinde olmayan taşlar var mı? Bu yerinde değil, bu yerinde değil. Bu yeşil, mavi, sarı da yerinde değil. Onun için ne yapıyoruz arkadaşlar? Ee, sağlam yapılmış olan kenarı sol tarafa aldık. Köşe taşını. Ve burada bir algoritma uyguluyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Geri, geri, sağ. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Geri, geri, sol. Evet. Sol taşımız bozulmadı. Olduğu gibi duruyor. Burada gördüğünüz gibi diğer köşe taşlarının yerleri değişti. Bakıyoruz. Sarı, yeşil, kırmızı. Bu yerinde. Bu da yerinde. Bu zaten bozulmamıştı. Ve bu e, Renklerin yerini değiştireceğiz. Köşede ne yapıyoruz? Sağ tarafa alıyoruz bunu. Sarı yukarı gelecek şekilde şu uygulamayı yapıyoruz. Yukarı, sol, aşağı, sağ, yukarı, sol, aşağı, sağ. Gördüğünüz gibi sarı kırmızı yerine geldi. Bir tur çeviriyoruz. Bozuk e, köşeyi benden tarafa sağa alıyoruz. Ve deminki uygulamayı yapıyoruz. Yukarı, sol, aşağı, sağ, yukarı, sol, aşağı, sağ. Devam ediyoruz aynı şekilde. Yukarı, sol, aşağı, sağ, yukarı, sol, aşağı, sağ. Evet arkadaşlar, bir hamlede şimdi dört çarpı dört küpümüzü çözmüş olacağız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.